Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda, Aa, bir dakika şurayı da şey yapalım, evet. Bu videoda e, bayramdan önce kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada geçmiş bayramınız da kutlu olsun. E, bayram sırasında biliyorum video çekemedim. E, çok çok özür diliyorum sizlerden. Evet, şimdi derslerimize devam edebiliriz. <clears throat> Şimdi en son ben size neyi anlatmıştım? Ee, zaten modelimizi tamamlamıştık biz. Ee, sadece ne yapmıştık? Mirrorlamayı göstermiştik. Nasıl aynalayabiliriz? Ee, bunu anlatmıştık ve neyi anlattık? Bir texture sitemiz vardı ki bu şekilde bir sürü site var ama e, benim çoğunlukla kullandığım site bu. Ee, birkaç tane daha var. Yine e, ilerleyen zamanlarda onları da gösteririm sizlere. Bunlardan şimdi tekstürleri indireceğiz sizlerle beraber. Bunları nasıl e, uygulayacağız onları göstereceğim sizlere. <coughs> Şunlar neymiş bakalım hemen. Hmm. Cephede kullanabileceğimiz tuğlalar var. Aynen. Seramik mi bunlar? Evet. Mesela şöyle yapalım. Ben daha çok gri tonlardan hoşlanıyorum. Ya da ahşap olabilir. Mesela şunu uygulayıp, şunu mu uygulasak? Şunu uygulayalım. Bunu uygulayalım. Şimdi şu şekilde buraya zaten kaydoluyorsunuz. Ee, bir club üyeliği var ücretli bir şekilde. Ben e, ücretsizden indiriyorum genel olarak. Şey yapmıyorum. Tamam. Evet, ne oldu? İndirilmiş oldu. Burada. Ben bunu dışarı alıyorum. Evet. Şimdi tekrar SketchUp'ı açıyorum. Uygulayacağım duvarı seçiyorum şu anda gördüğünüz gibi. Zaten e, bunlar komponent olduğu için bütün hepsinin bu duvarı seçilmiş oluyor. Daha sonra file kısmına geliyorum. Buradan import kısmını seçiyorum. Evet, burası önemli arkadaşlar. Şimdi şurada bizim e, hangi türde ürün alacağımız var. E, şey, hangi, çok çok pardon, çok özür diliyorum. Kafam biraz dalgın. E, hangi türde dosya alacağımızı gösteriyor. Biz bunu şunu işaretliyoruz ya da hepsi de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez ama ben şunu seçiyorum. E, masa üstüne basıyorum. Burada şu kısımda zaten buraya eklemiştim. E, bunu ekliyorum ve tekstürü işaretliyorum buradan. Ve import diyorum.
Ardından şu noktadan itibaren boyutlandırmamı yapıyorum. Evet. Diyelim ki siz bunun e, diyelim ölçüsüyle mesela şu şekilde söyleyeyim sizlere. Buraya tıkladığımda sağ tık yapıyorum ve texture diye bir seçeneğim çıkıyor. Position'a bastığımda bana bunu döndürme seçeneği sunuyor. Buradan e, move yapabiliyorum. Buradan stretchleyebiliyorum. Bunu yapmayalım. Ee, buradan mesela bir paralel kenara çevirebilirim bunu. Ee, bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela bir çatıda kullanabilirsiniz. Gibi gibi şeyler. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi zaten komponent yaptığım için diğer katlarda bunu almış oldu. Şimdi ben bunu, bu tekstürü nasıl alacağım ve her tarafa işleyeceğim. Şuradaki damlacığımı alıyorum. Bunu işaretliyorum. Evet, bir kata girdim sadece. Bir kata girdim. Bunu aldım. Ve her tarafı boyuyorum. Şurayı farklı bir renk yapalım bence. Hatta şunu da onu da farklı bir renk yaparız. Aynen. Şurayı da bence farklı bir şey yapalım. Bakalım. Şu iç, bence bak, evet, şu iç kısımları da farklı yapabiliriz. Çok güzel olacak o şekilde. <coughs> Aynen. Şurada bir küçük kısım kalmış. Aynen. Şu an ne oldu? Ben bu tekstürle hepsini yapmış oldum. Şimdi bunun özelliklerine gelelim arkadaşlar. Evet. E, V-Ray'de kur-, kurmanız gerekiyor tabii, e, şeyde. SketchUp içinde. Şu kapatalım. Evet. Neredeyim? Ha. Ha. Evet. Bu kısımda bir değişiklik olmuş sanki. Son güncellememi yapmıştım. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar öksürüğümden kaynaklı. Evet. Şimdi bizim burada e, seçeneklerimiz var. Reflection, Refraction, e, Opacity, Bump. Bunun gibi ayarlarımız var. Şimdi bizim bump ayarımız zaten şu anda açıkmış. Bump ayarı nedir? Ee, şimdi arkadaşlar ben size tabii ki de çok teknik bilgi anlatmıyorum. Ben kendi kullandığım şekilde anlatıyorum bunları. Ee, mesela işte bir tuğla görünümü olabilir vesaire. Ee, daha ya da nasıl desem pütürlü böyle bir yapı düşünün. Onun e, O girinti çıkıntılarını daha fazla belli etmek için e, kullandığımız bir özellik bump özelliği. Opacity zaten e, camlarda kullanabiliriz bu özelliğimizi. E, refraction ve reflection'ımız var. Evet. Bur bunları da yine aynada, camda, e, aslında bütün e, malzemelerde biz bunu kullanıyoruz. E, bu da yansıma ve yansıtma özellikleri oluyor bunlar. Bunların hepsini düzenleyeceğiz. Çünkü e, en iyi render'ı ortaya çıkarabilmek için bizim malzememizin de özelliklerinin e, çok iyi olması gerekiyor. <coughs> Modeldeki malzememizin. Evet, bump özelliğimiz var. Buradan bitmap ekleyip tekrar aynısını eklesem nasıl bir görüntüm oldu bakalım. Aynen. Normalde arkadaşlar bu arada şunu göstereyim size. Burada şunları indirmiş oluyorsunuz şeyde. Ee, eğer club üyesiyseniz. Yani daha detaylı şeylerini de size indiriyor. Ve bundan dolayı işte bump'ına şunu ekliyorsunuz işte. Bunu e, reflection ekliyorsunuz gibi gibi şeyler oluyor. Bu şekilde. Yani yansıtması şu anlık böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Evet, ben şimdi buraya, ay bu değil, pardon. Şunu seçmiştim ben. Al. Burada böyle bir şey yapmak istedim. Bakalım nasıl bir etki alacağım buradan. Aa, olmaz. Ben zemine oradan ahşap yapacağım ben. Bakalım. Şu, şu ve şu. Buradan geldim. Şurada boyamadığım bir yer olduğunu gördüm. Şuraya da yapayım da. Şurası. Ay. Evet. Evet. Şimdi normalde bu bir renk. Sadece bir renk atadım ben. Şimdi bunun özelliklerine girelim. Evet, bu. Edit diyorum. Biz bunu şimdi ne yapacağız? Ee, buna bump ekleyeceğiz. Ama bump'ı nasıl ekleyeceğim burada acaba? Bakalım. Hmm. Evet. Şimdi size hemen şuradan e, şey yapıp göstereceğim arkadaşlar. Ay, bu değil.
Size nasıl yaptığımı göstereceğim bunu. Şuradan küçük bir render alalım. Şu anda hiçbir kalitesi olmayan bir render bu. Gördüğünüz gibi taş deseni oluştu şeyin üzerinde. E, rengin üzerinde. Bunu da nasıl yaptık arkadaşlar? Zaten burada rengimiz seçili. Şuradan V-Ray'in ayarlarına giriyorum. Sonra burada zaten kodu yazıyor benim materyalimin. Color M sıfır yedi. Bunu açtım. Düzenlemeye girdim. Ardından bump. Bump da şuraya tıkladım. Bir dakika. Tekrar. Ha. Oraya tıkladığımda şuradaki seçenekler çıkıyor bana. Gördüğünüz gibi. Ben buradan bu seçeneğe tıkladığımda bana böyle bir e, bump veriyor. E, bundan dolayı bu şekilde oluyor. Ya da mesela şöyle de yapabilirsiniz. Bakalım bu nasıl olacak. Evet. Şimdi renderimizi tekrar alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bump özelliğim bu şekilde. Ama ben tabii az öncekini tercih ederim. Şimdi bakalım. Ee, şu bump'ı değiştirelim. Hatta bana şu da şu daha iyi olurmuş gibi. Evet. Evet, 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 evet bu. Aynen. Sadece biraz pütürlü bir yapı istedim orada. Yani bir sıva görüntüsü. Aynen. Şimdi buradaki ahşaplarımız da mesela şu. Şimdi ben buraya girdim. Evet. Ha, bu bunun kendi şeyi, ahşabı. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir ahşap bulacağız. <coughs> Bunlar plywoodlar. Ahşapta hiç kendi istediğim gibi bir şey bu. Bu neymiş? Ha. Bu şekilde şeyler de bulabilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Bu arada bunlar da çok güzelmiş, evet. Ama şu an benim şey kullanmam gerekiyor. Hmm, pencere için kullanmam gereken bir şey gerekiyor. Acaba arkaya bir tane şey mi koysam? Şunlardan artık. <clears throat> Şu olabilir gibi. Bunu indirelim be.
Aa, orayı kapatmış oldum. Neyse. <coughs> Evet. Bunu seçtim arkadaşlar. Import dedim tekrardan. Buradan şeyi buldum. Ama gördüğünüz gibi bu dik. Ben böyle bir diklik istemiyorum şu sırada. Ne yapıyorum? Sağ tık yapıyorum. Texture Position. Buradan döndürüyorum bunu. Biraz büyütüyorum. Şöyle bir büyütme yeterli mi bakalım. Aynen. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntüm oluştu burada. Ya tabii bu şu anda buraya uygun değil. <clears throat> Ama burası tamam. Peki. Ha, şu aşağı kısmı da yine yatay yapacağım. Aynen. Bunun dışında. Bir de bizim neresi var? Hemen oraya da bakalım. Burası. Şimdi ben yine bunu aldım. Şunu aldım buraya ama ben buraya yatay değil dikey istiyorum. Yine position'a tıklıyorum. Buradan dikey yapıyorum. Büyütüyorum ve Enter'a tıklıyorum. Şimdi buradakini aldığımda damlacıkla hepsi dikey olmuş olacak. Burada da aynı ayrımı yapmam gerekiyor. Bu nedenle bunları bu şekilde ayırmam gerekiyor. Çünkü bu yataylık, dikeylik evet hani olmasa da olur diyebilirsiniz o anda. Ama bunlar küçük detaylar. Küçük detayları güzel yaparsanız emin olun renderlarınız daha kaliteli olur. Yatayları da şuraya alacağım. <clears throat> Evet. Evet. Bunları da bölüyorum arkadaşlar. Şöyle. Heh, orası da zaten tamam. Bölündü. Şimdi bu benim yatay olandı. Yatay olanı yaptım. Şunları da şimdi böleceğiz. Şunlar dik. Dik olanları aldım. Dikleri şöyle boyadık. Yatayları da şuradan alalım, boyayalım. Evet, şimdi iç kısma geçiyorum hemen. <coughs> Ay. Şurayı, ay pardon, L'ye, L'ye alacaktım. Şöyle çizelim arkadaşlar. Şunlar dik, bunlar yatay olsun.
Au. Evet arkadaşlar, şimdi bu yatayları da hemen yapalım. Evet, bakalım. Aa, üstünü yapmamışız. Hemen yatayımızı alıyorum. Ay. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence enfes oldu. Şimdi şu kapıyı hiç şey yapmayalım. Önce tabii ki de bunun özelliklerine bakalım. Ay, bu yanlış oldu. Bu muydu? Light green. Evet. Edit V-Ray dedim. Bump ayarımıza bakalım. Buradan bir şey yok. Direkt bitmap olarak alalım. Şunu. Tamam. Ee, çok az reflection ekleyebilirim. Orada şu bump'ı şöyle yapsam. Tamam. Aynen. Bunu yaptım. Şuradaki. Tamam. Şimdi hemen render'ımıza bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere render kalitesi daha da iyiye gitmiş oluyor. Tabii şu anda tabii bizim render ayarlarını daha yapmadık. Yapmadığımız şekliyle bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsine devam edeceğiz. Birazcık rahatsızım, kusura bakmayın. Ee, bugünlük bu kadar. Devamında e, shorts videolarıyla ilerleyeceğiz birkaç gün. Çünkü dediğim gibi birazcık rahatsızım. Ama siz bunların hepsine bakın. E, tekstürleri atayın. Bump ayarlarını yapın. Reflection yapın. İşte biraz ayarları karıştırın ve bakalım nasıl bir malzeme üretiyorsunuz falan. E, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana destek olmayı unutmayın. E, bugünkü bu video biraz saçma oldu biliyorum. E, ama hani devam edeceğini bilmeniz açısından e, bu videoları da yapmak istiyorum. Dediğim gibi Ee, bu birkaç gün shorts videolarıyla ilerleyelim. Daha sonrasında zaten e, bu şekilde modelleme videolarına devam edeceğiz. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, her daim sizlerin yanındayım. Sorularınızı yine yorumlarda da cevaplarım. Ee, olmazsa yine canlı yayın açarız. Ee, sadece onlar için shorts çekeriz, video çekerim. Hiç önemli değil. Hepsini cevaplandıracağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.